Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an saat 9.30 gibi bir şey ve günlerden perşembe akşamı. Benim cumartesi yarışmam var. Aşırı heyecanlıyım. Umarım ilk 3 gelir. Zaten 9 kişi var. Umarım ilk 3 gelir. Gelsin. Şu an heyecanlı ölüyorum. Şu an perşembe akşamı ama biz yarın çıkacağız. Çünkü Bursa'da yaşıyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Pardon. Ben İstanbul'da yaşıyorum dediğim gibi. 1,5 saatlik bir şey var ama yarışma yani 8.30'da 8'de ısınma başlıyor ve bize dediler ki bir saat önce orada. Yani bizim 7'de orada olmamız için sabah 5'te 5.30'da çıkmamız lazım ve oluyor. Hani eğer o saatte çıkarsak ben ne zaman uyuyacağım? O yüzden biz de yarından gideceğiz. Ben de yarın okula gitmeyeceğim. O şekilde yarın duş falan alacağım. Öyle şu an Lego yaptım. Hemen Lego'mu göstereyim. Bakın dış kutusu bu şekilde. Bunu yapıyorum. Öyle parçalar var. Buradan çok dağınık. Aris. Aris. Bak kameraya. Yok gitti. Bakın göstereyim size. Bakın şu anda bu şekilde. Böyle. Hemen dükkanımıza giriyoruz. Bakınız. Bakın içine ve şuradaki camdan. Ha bakın böyle daha iyi. İçerisi bu şekil. Şurada sandalye var. Kapısı bu şekilde. Böyle. Bakın burada çiçek var. Buraya da bahçe gelecek. Bu şekil. Şu anda. Şimdi telefonu şu şekilde koyuyorum. Umarım düzgün gözüküyorumdur. Şimdi bu benim okul çantam. Bakın burada farkları var. Çok seviyorum. Bağımlıyım. Bakın. Burada bu konuşabilsem. Bu şekilde kendi yaptığım şeylerim var. Bu da birazcık çanta turu oldu. Hemen içini açıyoruz. Farklarım çok güzel. Açıyoruz. Buradan kalemliğimiz çıkıyor. Reklamımız. Buradan kuru yemişlerimiz çıkıyor. Buradan bir adet kağıt çıkıyor. Buradan matematik kitabımız çıkıyor. Sonra buradan matematik defterimiz mi? Evet, matematik defterimiz çıkıyor. Yazımı da göstereyim şöyle. Canım Mümin Hocam. Çok seviyorum. Sayfalarca yazıyor. Levent Hoca beni öldürecek. Tamam neyse, hiçbir sorun teşkil etmiyor bu. Biraz heyecanlı, boş verin. Türkçe kitabı.
Ve dosya. Şimdi bunun içinde kırıntılar var. Bunu şurada bir şey yok değil mi? Evet, buralarda bir şey yok. Baksanıza dosyama çok güzel değil mi? Arkada Fener'de tatil ödevi var. Korkunç. Burada dershane şeyi var. Korkunç. O da korkunç. Her şey korkunç. Bu şekil. Şimdi çanta hazırlayacağım. Orada ne giyeceğim vesaire. Öyle. Şimdi hemen. Bilmem şu gri eşofman giyeceğim. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Ters mi tutuyorum ya? Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi size asıl yarışmaya götüreceğim çantamda neler olduğunu göstereceğim. Hemen bu şekilde Mildanslı çantamız. İlk öncelikle bu şekilde bir polar var. Çünkü orada klimaları ve polar uzun bir şey var. Çünkü orada klimaları çok yüksek açtıklarını söylüyorlar. Öyle ediyorlar. Ve bu şekilde oh mis gibi kokuyorlar. Bu şekilde bir sivitim var. Arkasında yine McDonald's. Bu şekilde. Burada bir tane ıslak mendil var. Burada da ne diyorsunuz buna bilmiyorum ama böyle şeyler var. Bunlar yani ayağınızda hareket edebiliyor. Bakın göstereyim bir. Bakın bu şekilde. Point flex falan yapabiliyorsunuz yani gayet rahat. Ve bakın şu şimdi ayağım ısındı. Aşırı sıcak tutuyorlar. Orada da bunu giyeceğim. Öyle. Pembe renkte çok güzel değil mi? Ece hocam bu arada. Ayak numaramız aynı olduğu için giyebiliyorum. Bu şekil çıkarıyorum. Şimdi bunları geri poşetine koyuyorum. Öyle. Hemen devam edelim. Deodorantlarım var ama bu deodorantları koymayacağım. Koydum bile işte. Ve bu şekil de yeleğim var. Bunu da üstüme giyeceğim. Benim patiklerim bir saniye. Herkese günaydın arkadaşlar şu an. <coughs> Şu an günlerden cuma. Dün videoya başlamıştım. Şu an saat 8:10. Uyandım. Öyle daha hiçbir şey yapmadım. Vanilya da uyuyor. Ares uyandı. Oyun oynuyor. Öyle. Şimdi Roblox DLLL. Şimdi Brawl Stars oynayacağım. Şimdi arkadaşlar ben duş falan aldım. Bakın saçımı zaten görüyorsunuz. Şimdi Arkadaşlar şimdi biz otel odamıza geldik bu şekilde. Ece Hoca ile Begüm Hoca üst katta kalıyor. Biz buradayız. Bu şekil. Aa, point. Point. Ay çok çok kötü pointim varmış gibi gözüküyor. Neyse. Birazdan belki hatta yarın sabah oda turu yaparım. Bilmiyorum, emin değilim. Ama yarın sabah çok erken kalkacağız. Ve şu an saat daha 7'yi çeyrek geçiyor. O yüzden belki bir 45 dakika, bir saat sonra falan aşağıda bu yarışmacıların çalışması için bir tane salon varmış. O salona inip prova yapacağız biraz. Öyle. Bakın bu şekilde. Anam. Annem kahve yapıyor. Bu şekilde. Şimdi ben kapatıyorum. Bir şeyler izleyeceğim büyük ihtimal. Öyle. Arkadaşlar size direkt hemen bir banyo turu yapacağım. Ha, burada fotoğraf çeken var. Çektim neyse. Burada böyle daha büyük bir ayna var. Bu şekilde. Arkadaşlar tamam. Şimdi ben saçımı topuz yaptım. Bu şekilde üstümü giydim, altımı giydim. Patiklerim falan arabada olduğu için çorapla yapacağım. Şimdi aşağıdaki prova salonuna iniyoruz. Orada biraz çalışacağız. Topuzum çok güzel oldu. Çok rastgele yapmıyor. Bu şekilde bir baret outfit check.
Oldu bu kız.
Topuzum.
Oldu. La gelin.
La şuralara saç çıkmış ama boş ver.
Ya bu kız aynı.
Böyle gelin kızın korkutmaya gidiyoruz. <laughs> Şimdi iniyoruz biz. Ayakkabılarımla gideceğim. Ayakkabılarım, ayakkabılarım, ayakkabılarım. Şimdi gidiyoruz. Anne burası çok tanıdık geliyor. Şeyde.
Zaten gel inelim.
Ha doğru.
Herkese günaydın arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şu an saat 5:45 sabah. Dışarıyı da gösterelim. Bakınız daha güneşten bir iz yok. Anne neden arabalar var bu saatte?
Efendim?
Baksana şurada trafik var.
İşe gidiyorlar anne.
Bursa'da sanayi yok. Ne var? Arkadaşlar şu ana kadar ne yaptık anlatayım. Uyandık, giyindik, bu kadar. Böyle üstüme bunu giydim, çok güzel. Kalın altında da bu var. Şimdi çantamı bir kontrol edeyim anne. Değil mi? Direkt yani yarışma bittiği gibi direkt biz evimize gideceğiz. O yüzden videoyu yarışma bittiği gibi de bitireceğim galiba. Bilmiyorum. O yüzden şimdi şarjımı falan almaya çalışıyorum. Aldım. Bugün şarjıma bir sticker koydum evde. Bir ses. Ben bir uyandım yan taraftakiler. Bağırıyorlar, bağırıyorlar. Türk değiller, Hintli olabilirler. Taylandlı olabilirler. Bir de ne dediğim Arabik olabilirler. Aşırı korkunç bir ses. Bir de galiba bakın akşam iki tanesi geldi ama bakın şurada odalarda şöyle bir kapı var, tamam mı? Bu kapı yan odaya açılıyor. İsterseniz kilidini açtırabiliyorsunuz eğer tanıdığınızsa. İki odanın rızası varsa o kilidi açtırabiliyorsunuz. Bunlar herhalde sonradan açtırmışlar. Ve sabaha doğru. Bunlar 3.30'dan şimdiye bakın az önce kestiler. Direkt videoyu başlattım zaten. Bu saate kadar bir bağırış, bir gülme sesleri falan böyle korkunçtu. <laughs> Anne videoda babamın ifşası çıktı. İfşası çıktı. <laughs> Keserim orayı.
Kes tabii ki.
Tamam arkadaşlar şimdi ben boş boş bekleme yapacağım. Çünkü yapacak bir şey yok.
Uyanmaya çok hazırsın ya.
Ne yapayım işte.
Şarjını koydun mu?
Koydum.
Şunu da yanına alacaksın. Çünkü aşağıdan bir şeyler alacağız sana.
Biliyorum. Evet. Aynen.
Hem biraz çay yaptım sana. Ilık ılık iç diye.
Ilık mı? Ne çaysı o?
Normal Türkçe. Türk içi.
Türk. Turkish.
Biraz sıcak soğusun.
Yüzüm balon gibi gözüküyor.
Geç.
Ha, göz altları. Çünkü saat 11.30'da uyudum. Zaten 11'e 10.45'e kadar aşağıda oturduk zaten. Prova yaptık aşağıda. Zaten çektim. Ben kamerayı şöyle tutuyorum. Biraz şöyle tutayım ha. Güzel oldu. Ne? Bakın çay. Ha, şeker attın mı?
Bir tane attım.
Hı. Tamam. Evet. Çok sıcak. Şimdi içme bak. Arkadaşlar üçüncü oldum. Zaten videomda paylaştım. Bu arada ben sabah çıkmadan önce bir video çektim. Daha da çekmedim çünkü unuttum. Heyecandan falan ve arkadaşlar bizden 9 kişi var normalde katılacak ama 7 kişi kaldık. Sonra 2 kişi gelmedi. Ama arkadaşlar en küçükleri bendim. Yani ben normalde senior 13 sayılıyorum ama normalde 12'yim, onlar da 16 yaşında. Ya aramızda 4 yaş 3 yaş olmasına rağmen arkadaşlar hani 3. oldum. Bu şekilde. Anne video çekiyorum. Bu şekilde madalya. Ve poz da verdim tabii ki. Bir de diplomam. Ve arkadaşlar bakın ne oldu söyleyeyim ben. Buğlem Sökmen işte 3. olan adayımız işte 144 numara Buğlem Sökmen söyledi. Ben tam gidiyordum, bekleyelim dedi. Sonra diğerlerini de söyledi. Yok hatta öyle olmadı. Şeydi, bütün numaraları söyledi söyledi işte. En sona benim numaram ve iki kızından numarası söylenmiyor. Biz dedik ki acaba elendik mi, bir şey mi oldu? Sonra böyle yaptı. 144, 100 bilmem kaç ve 100 bilmem kaç numaralı adaylarımızı buraya alalım dedi. İşte böyle çıktık havalı havalı. Çünkü anladım o sırada ilk işte olduğumu. Sonra işte böyle duruyoruz, tamam mı? O zaman açıklıyorum dedi. Üçüncü olan adayımız Buğlem Sökmen. Sonra bir wow wow wow. Bu arada arkadaşlar şöyle oldu. Video şeyde paylaştım. Birinci asıl şey. Onda biraz zıplamalarım falan kötü. Ama sonra bir final yaptılar. Çünkü biraz fazla işte karar veremediler galiba. Sonra final yaptılar ve Lala Query yapan bir tane kız vardı. Kız gibi yapıyordu. Yani turnout hani şudur ya turnout. Böyle toplayıcı seyirciye göre kızın turnout'u şuydu. Neyse. Öyle. O kızı elediler. Bir de bir tane daha kızı elediler. Sonra biz kaldık. 5 mi 6 mı ne bilmem öyle bir şeyler. Sonra ben bir daha çıktım. Bu sefer daha güzel yaptım. Zıplamalarım daha güzeldi işte. Artistliğim daha güzeldi. Ve üçüncü oldum. Hem de işte arkadaşlar iyi yanında şu, büyüklerin yanında üçüncü oldum. Zaten birinci olan da birinci olmayı hak ediyordu. Ve o zaten 4-5 yaşından beri yarışıyormuş. Benim bu ilk yarışmam ve üçüncü oldum. Yeni diploma aldım.
Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk 6'ya girenler yurt dışında <clears throat> giriyormuş yarışmaya. Ben de zaten 3. olduğum için Haziran'da, yani yaz ayında yurt dışı. Bu şekilde size makyajımı falan da gösterdim. Bu arada bakın böyle. Şimdi biraz gitti böyle. Çok güzel. Ve normal tacım da vardı ve <laughs> bir tane daha taç taktılar tacımın üstüne. Çok komik bir görüntü çıktı ortaya. Neyse bu şekilde. Wow. Böyle arkadaşlar. Böyle yani. Başka bir şey diyemem. Böyle. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.